Issız bu sokaklarda yürüyorum. Bir başıma yoksun artık. Sen yanımda yalnızım valla. Kalbimden ben atamadım gözlerim bak. Hep aklımda özlüyorum. Ben hep seni hasretim sana. Gülüm derdin sen hep bana çok severdin. Beni ama ne oldu yar? Şimdi sana yoksun yanımda. Gönlüm şimdi darmadağın resimlerin başucumda bıraktın beni bir başıma yalnızlığımla. Hani beni çok severdin, kırmazdın hiç. Hep öperdin elimden tutup gezdirirdin sevdiğim derdin. Sensiz nefes alamam ben her yanımda. Beynimde seni çok özledim. Seni bilsen çıkıp da gelsen. Gökyüzüne bakıyorum yıldızlar kadar parlak idin sen benim tek dileğimdin, kayıp da gittin. Geçen güzel o günleri düşünmedin. Sen sevdiğin sevemezsin sen. İş beni yüzünden beni. Sözlenecektik hani sen ne bıraktın sen? Beni ben ne aldın yüzük. Bak cebimde mutlu musun be? Madem beni sevmiyordun oyun oynayıp geliyordun hep peşimden. Geliyordun bak birden durdun. Sana beddua etmiyorum, hep mutlu ol. İstiyorum hiç karşına çıkmıyorum, yoksun biliyorum. Sen yokken hiç gülemiyorum, sana hiç belli etmiyorum eskisi kadar. Sevmiyorum şimdi gidiyorum. O hiç bensiz yapamıyormuş arkamdan hep ağlıyormuş bu olay herkes biliyormuş hep saklıyormuş. Arkandan hiç ağlamadım yalan atmışlar. Sen inandın hayatımdan seni silip yeni bir aşk yaptım.